Yağmur Motor Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, toplumun güç ve hareket ihtiyaçlarına yönelik ürettiği mühendislik çözümleriyle yaşam kalitesini yükseltmeyi misyon edinmiştir. elli beş yıla yakın sürede motor, tarım makineleri ve güç ürünleri üretme başarısı yakalayarak sektörde önemli bir yer edinmiştir. Yağmur Motor Anonim Şirketi, ileri teknolojiye sahip C N C makineleri sayesinde yüksek üretim potansiyeline sahiptir. Motor blok gövdesi, silindir kafası ve krank mili gibi kritik parçaları kendi bünyesinde işleme kabiliyetine sahiptir. Yıllık on altı bin adet dizel motor üretim kapasitesine sahip olan Yağmur Motor Anonim Şirketi ürettiği motorlarda yüzde doksan beş yerli üretim oranına sahiptir. Ar-Ge merkezi bünyesinde yapılan motor testlerinde ömür ve performans kontrolleri yapılmaktadır. Yağmur Motor Anonim Şirketi üretimini gerçekleştirdiği ileri teknoloji ürünlerini hali hazırda birçok ülkeye ihraç ederek uluslararası pazardaki payını her geçen gün başarıyla arttırmaktadır. Thorq T D R F dizel motor serisi, sınıfında tork üstünlüğü. Thorq T D F dizel motor serisi, toprağın yıllardır değişmeyen gücü. Thorq T D F dizel motor serisi çift silindir. Daha fazla güç için en kararlı çözüm. Thorq T G benzinli motor serisi, yüksek güce ulaşmanın en hafif ve keyifli hali. Greaves dizel ve benzinli motor serisi. Tanıdığınız güç, yüz altmış bir yıllık mühendislik. Yağmur Motor Anonim Şirketi güç, hareket ve altyapı için önemli bir çözüm ortağıdır. Thorq dizel ve benzinli motorlar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Tarım makineleri, sulama çözümleri, endüstriyel uygulamalar, hafif iş makineleri, jeneratörler, marin. Yağmur Motor Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bin dokuz yüz altmış altıdan beri.